Evet, önemli bir konuya değinmek için video çekiyorum. Sınavda e, sınav günü geldik, arabamıza bindik. İlk yapmamız gereken ilk hareketimiz kemeri takmak olsun. İkinci hareketimiz koltuk. Üçüncü hareketimiz aynaları kendimize göre ayarlamak olsun. Otomatik araçtan bahsediyorum. Otomatik araçta yarım kontağımız var. Komisyon size aracı yarım kontak yapın, araç tanıtımı yapalım diyecek. Aracımızı yarım kontağa aldığımızı unutmayalım. Araç tanıtımını yaptıktan sonra e, kontağı çevirmeyi unutmayalım. E, başlamışken araç tanıtımımızı da yapalım. E, devir saatimiz, hararet göstergemiz, el freni göstergemiz, kilometre göstergemiz, vites konumumuz burada, kilometre göstergemiz, yakıt göstergemiz, motor arıza lambamız. Aracımızın sileceği buradan çalışır. Kendimize doğru çekersek silecekler camı yıkar. Sinyal kolu gibi kademe kademe aşağı çekersek de yağmurun şiddetine göre açmış oluruz. Diğer kola geçiyoruz. Diğer koldan da sağ sinyalimizi veriyoruz. Sol sinyalimizi veriyoruz. Sonra buradaki kolu bir kere çeviriyoruz. Burada yandı bakın. Park lambaları bir kere daha çeviriyoruz. Kısa farlar. Burada yandı aynısı. İleri doğru ittiğimizde mavi ışık yandı. Bu da aracın uzun farları. Çek bırak yaptığımızda selektör yapar. Aracımız otomatik. Vites konumlarını anlatıyorum. Park, geri, boşta, driver ileri, L, dev, takviye. Aracımızda kaç fren var? İki fren var. El freni, ayak freni. Kaç pedal var? İki pedal var. Sağdaki gaz, soldaki fren. Aynaları nereden ayarlarız diye sorarlar. Aynaları buradan ayarlıyoruz. İç aydınlatmamızı sorarlar. İç aydınlatmamız burada. Aracımızın ön paneline geçiyoruz. Burada dörtlümüzü sorarlar. Hangi durumlarda kullanılır dörtlü? Acil durumlarda kullanılır. Araç kilidi. Aracımızın start stopunu buradan iptal ederiz. Aracı çalıştırdığımızda bunların ikisini aktif edersek aracımız bir daha stop etmez. Klimamız, sıcak soğuk ayarı, açma kapatma, yön tuşu, klima, kalorifer, fan diye de sorarlar. Hangisini sorarlarsa o şekilde cevap verirsiniz. Fanlar nereden çalışıyor diye de sorabilirler. Klima nereden çalışıyor diye de sorabilirler. Kalorifer nereden çalışıyor diye de sorabilirler. Bu şekilde burayı tanıtıyoruz. Bunları tanıtımı yaptıktan sonra Komisyon size hazırsanız çıkalım diyecek. Lütfen kontağı yarımda unutmayalım. Aracımızı çalıştırın. Aracı çalıştırdıktan sonra start stop tuşuyla eko tuşunu aynı anda basarsak aracımız hem stop etmez hem de hız sınırını kontrol altına almış oluruz. Ee, önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Aracımız yarım kontakta diyelim. Komisyon tanıtım yaptı. Aracımız yarım kontakta. Siz çalıştırdığınızı düşünüp vitesi D'ye alırsanız sonra aracı el frenini indirip kaldırmaya çalışırsanız araba çalışmaz. Zaten kontak yarımda olduğu için araba çalışmadığı için araba çalışmaz. Araba D'deyken arabanın çalışmadığını fark edip kontağı çevirirseniz araba çalışmaz. O yüzden kontağı kapatıp aracımızı parka alıp tekrardan yarım kontak yapıp çalıştırıyoruz. Araba hangi konumlarda çalışır? Park konumunda ve boşta. Bunun haricinde diğer viteslerde arabayı çalıştıramayız. Lütfen unutmayın. Bunlara dikkat edelim. Başarılar dilerim.